Hemen merkezden gelir gelmez sizlere canlı yayınımı açıyorum arkadaşlar. Canlı yayınıma başlamadan önce topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyelim ve hemen geldim babaannenin ihtiyaçlarından uğraşıyorum arkadaşlar. Canlı yayını da başlattım. Çınar, tencerenin kapağını niye koymadın cansın diye. Oğlan okuldan gelmiş. Çınar, tencerenin kapağı nerede? Kapağı yok. Evet Beren. Hayır, cam olan. Evet arkadaşlar, bakalım canlı yayına kim katılacak. Böyle hem şarjdayken dursun hem devam edelim. Ben e, şimdi üstümü değiştiriyorum da merkezden geldik arkadaşlar. Kimliklerimiz var değiştirilecek diye. Şöyle kenara alayım. Sizinle devam edeceğiz. Anam Nurimin selam demiş. Aleyküm selam. Rob Losten. Hoş geldin, sefa geldin diyeyim. Hemen şimdi değiştiriyorum, geliyorum. Nur selam demiş. Aleyküm selam canım benim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bir taraftan da Nur selam demiş. Aleyküm selam. Normin Robert canlı yayın aç, aç, açmaz geldim. Hoş geldin, sefa geldin diyeyim. Ben merkezdeydim. Arabam şimdi geldi arkadaşlar. Herkes canlı yayını istedi. Ee, çocuklar Beren var. Ee, ondan sonra Yusuf Bakışlı var, Titan T V var. Evet çocuklar, size canlı yayını açtım. Ben hemen e, üzerimi değiştirip geliyorum arkadaşlar. Canlı yayın devam etsin. Bakacağım ben yorumlarınıza şimdi. Kuşlarımızın mamalarını aldık. Kuşlarımızın mamaları yoktu. Çınar, o kakataşını aldım şeyi. Git bak bakalım babaanneye bir dolaş da gel bakalım. Ben giderim oraya, hemen üstümü değiştireyim gidiyorum Çınar. Kedi var, bak bakalım kedi nerede? Aa, dışarıda Çınar. Çınar. Kedi al içeri, öteki taraftan çıkmış galiba. Bari yok yavrularına. Evet çocuklar, hemen bakacağız. Hemen bakacağız. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Çınar, kimliğini seni götürmeye gerek yok. Ben senin kimliğini alabiliyorum. Öyle dedi bana şey. Getir çocuğu dedi, resmini çektir. Sen de fotoğraf çekince biz vereceğiz onları oraya.
Hep muhtara soruyorlar ki devam ediyor musun Çınar? Ha. Ee, yok dedi, ben bıraktım dedi. Bugün yine sordular ona. Ne yapsın? Evet çocuklar, hemen bakacağım yayına. Hemen şu üstündekileri çıkarak. Burada şişede su vardı. Çıkarttın mı onu Çınar dışarı? Camdan nereye gidiyor? Ha. Çemberini alayım. Çamaşırları da akşamdan atıp yıkarız. Yarın sabah sereriz onları. Geldim çocuklar, geldim. Beren bakalım yanımızda mı? Evet arkadaşlar, canlı yayınımız devam ediyor arkadaşlar. Bakalım aramıza kimler katıldı. Şöyle bir bakalım. Hemen ben devam edeceğim dedim size. Heh, çemberimi koyayım kafama. Bakalım aramızda kimler gelmiş. Yusuf Adnan gelmiş sevgililerden. Yusuf Adnan'lı Nur çıkarma çıkaramadım demiş. Star Yusuf gelmiş. Star Yusuf hoş geldin. Yusuf burada. Neo Yusuf Yusuf selam demiş. Nur hoş geldin. Ha, siz kendi aralarınızda şey yapıyorsunuz açanlarım benim. Tamam, iyi yapmışsınız. Dur. Hem şarj olsun. Heh. Tamam, ben de babaanneye şey salayım. Ferit selam demiş nene. Aleyküm selam. Copy to hello.
Ne yapayım?
Ha, gel Nurten.
Ne koşarım geri koşarım malzeme.
Gel. Ne yaptın lan?
Nokta koşmayacak nokta gel. Ha koşun.
Ha, dur. Koyayım şey. Yeni mi yaptın onları?
Yeni nokta getir şimdi anne abi.
Şey Nurten şeyini verdim. Aldın mı paketini?
Ha aldı koşun aldı evet doğru ha koşun.
Dürüşünde. Kandil gecesi diye. Ben de şey yaptım.
Evet. Şey baktım öyle şey baktım nokta gel koşun koşun.
Neneye verdin mi?
Ha ver nokta gel. Hep ne ver nokta gel.
Ha.
Şimdi şey ver ne Sen nokta gel şey sevdiğin gibi sevdiğin gibi bak bir de şey bak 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 ne.
Tamam, bunları da vereyim nene. Onlar kime vereceksin? Tamam. He tamam, gez onlar. Çınar iki tane şey al gel.
Şey şey ha gel bakayım.
Nurten yengen getirdi. Allah kabul eylesin.
Ha koşun ha bak bak nokta gel. Bir nokta gel işte şey gel.
İki tane şey al.
Nokta gel kadın geç ondan nokta gel.
Kandil gecesi Mevlüt'e gideceğiz ya.
Kadın geç.
İftar yemeği var. Şey, Nurten. Nurten. Dur dur dur. Çınar. Bu kadar yeni sen mi verdin? Hayır. Babam hep doldurmuş onları öyle.
Haydi sağ ol. Al bir tane daha. Evet arkadaşlar, yayınımız devam etsin arkadaşlar. Ben buradayım. Şurada makarnayı hemen pişireyim. Çok az bir şey. Kimler katıldı? Feridem gelmiş. Star Yusuf burada zaten. Star Yusuf, Yusuf Çevik sağ demiş. Feriden ben gidiyorum ya. Hep büyüklerle büyükler var. Melihat Şeker nasılsın abla demiş. Çok iyiyim. Sen nasılsın canım benim? İyiyim, teşekkür ederim. Şöyle bak buradan ben size bakayım. Şey, çevireyim bu tarafa doğru. İyi ki gelmişsiniz desem. Bak canlı yayın dedim. Yusuf Bakışlı burada zaten. Diğer çocuklar gelecek şimdi. Evet arkadaşlar ben buradayım. Şurada makarna yapayım hemen. Sizi geri doğru çevireyim. Yayın dediniz. Yayına Zeyna gelmiş. Selam demiş. İyi yayınlar demiş. İyi yayınlar Zeyna. Ay teşekkür ederim Zeyna. Bakalım babaannem çok karışık oldu arkadaşlar. Makarnasını yapalım hemen orayı. İstersen makarna pişirmeyeydim Çınar. Ama istedin hadi. Az pişireyim. Az pişireyim. He? Numara mı? Var benim, var evde. Bulacağım onu sana. Oluyor numara var bende şey, E-Devlet şifresi. Onu mu merak ettin? Çınar horozlar kaçtı evine, ne geldi yürü. Anam yürü yürü git bak onlara sen. Evet arkadaşlar Sıla Beyoğlu demiş abla dur de. Fan abla dur de. Melike Şeker oruçlu musun demiş. Bugün oruçlu değilim arkadaşlar, merkezde çok işim vardı. Melike Şeker iyi abla demiş. Çok teşekkür ederim. Selam iyi yayınlar demiş. Ee, Zeynacığım aleyküm selam, teşekkür ederim. Eve geldik, bir yayın yaptık ki arkadaşlar sormayın. Şimdi babaanneyi doyuralım. Hemen işe koyulduk arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Sizi sormalı. Sizi sormalı sizi. Teşekkür ederim çocuklar hepinize. Makarnanın hepsini salmadım Çınar. Islak yere koydunuz hemen poşetleri boşalttığınızda. Burada Evet arkadaşlar, hemen bakıyorum size. Mesajları okuyacağım şimdi. Şuraya yerleştireyim. Yağıdır, şekeridir. Bu kadar para. Evet, bakalım aramıza kimler katıldı arkadaşlar. Hemen dönüyorum size. Yusuf demiş, bakıyorum. Elifçe abla kedileri gösterir misin? Yavruları mı? Tabii ki gösteririm canlarım benim. Telefonu şarja koydum da ondan yine koyarım. Az, ha, tamam. beş on dakika daha şarj olsun, hemen gösteriyorum canım benim. Doğal olaylar Kamze ne alaka? Selam abla. Kamze kart gelmiş. Kamze kart hoş geldin. Beyoğlu Sıla demiş. Beren neredesin sen kız? Pere hangi şeyle giriyorsun gene? Şaşırtmaca giriyorsun da ben de seni bilemiyorum arkadaşlar. Tamam. Sen ne dediydin Çınar? Ne dediydin bana? Git babaannene iki tanecik şunu ver de gel, peçeteye vereyim de gel. Bir tane götür yesin. Nurten de az yaptı onlar. Azıcık daha koysaydı olurdu. Kuma götür bunu neniye. Ben bunu hemen babaanneye verip geliyorum arkadaşlar. Buradayım, tamam mı? yirmi kişiyiz, yirmi bir kişiyiz. Kamze Kaf. Selam abla demiş. Pere neredesin? Gamzeciğim senin resmin çok güzel. Babaanneye hemen bunu verip geliyorum çocuklar. Çınar. Sana da belki evde sen duymuyor ki beni.
Götüreceğim şimdi.
Bir götüreceğim de elini de götür. Babam ne yapıyor?
Geldim arkadaşlar. Hemen bakıyorum size. Canlar. Bu bana bu kadar yem koydu bunlara. Bu kadar kediye yem koyulur mu?
Hayır. Şey, o yemek yiyorsan.
Mamayı kim koydu bu kadar çok?
Ben, ben biraz fazla getirdim galiba.
Ya çok mama vermiyorum. Ben bunu avuçla veriyorum. Burada avuçla verdiğimin sebebi burada karıncalar var.
Yanlış koydum zaten onu.
Karıncalar var burada. Karıncalar yiyorlar. Evet ya. Heh. Arkadaşlar yayın gitti. Güzel yama merhaba abla, motorümü yanlış yazmış. Eli e, her kedi kesin sevgili. Ha tur nokta fan abla demiş. Tamam anladım ben seni. Nokta fan buradayım canım benim. Şimdi size kedi yavrularını istemiştiniz. Onu göstereceğim şimdi. Devam edelim. Abla beni sabitler misin demiş kuzenler komedi. Tabii ki sabitlerim sırayla. Arkadaşlar gelin şimdi size minik minik yavruları göstereyim. Arabadan açtım size. Arkadaşlar. Heh. Bu bizim karamelimiz. Bunlar bizim küçük tokmik tokmik minicik kediciklerimiz arkadaşlar. Bir tanesi elinin altında zaten. Dur bakayım annem. Dur. Bak. Ben dokunmuyorum onlara. Annenin eli gittiği zaman istemiyormuş yavrularını arkadaşlar. Bak. Gördünüz mü? Ana, ana. Çok tatlılar değil mi kızlar? Gönül Yaman. Gönül Yaman. Hoş geldin, sefa geldin canım benim. Nokta ya. Yerim ben bunları maşallah. Aynen öyle. Maşallah alalım sizden. Tamam arkadaş. Aa, bakar mısınız karamelin yatışına? Nasıl da şımarıyor? Nasıl da şımarıyor arkadaşlar? Nasıl nasıl patilerini yerim ben senin. Nasıl şımarıyorsun sen öyle? Nasıl sen şımardın? Nasıl? Baksanıza nasıl şımarıyor. Bakın. Ya. Kız. Dışarıdaki orduya bakar mısınız arkadaşlar? Bu bak duvarda var. Şu kapıyı açan kedi. Git oradan.
Bakın her taraf benim bu kedi alanım arkadaşlar. Bunlar bu karamelin yavrusu. O iki tane de karamelin yavrusu arkadaşlar. Bunlar başkalarının. Hadi gidin tamam. Evet arkadaşlar, şimdi çıkalım, makarna pişiriyoruz çocuğa. Ona bakalım.
Anne, senin kimlik kartını da benim kimlik kartımı alabilir miyim?
Ne? Senin kimlik kartın benim kimlik kartım derken.
Vardı.
Tamam. Açıklandı mı öteki yazılar?
Senin kimlik kartını aldılar mı?
Eski kimlik kartım geçersiz artık.
Aldılar mı?
Aldılar, deldiler onu. Kağıt verdiler bana. Şey Çınar. Çınar. Dur hemen gidiyorum arkadaşlar. Cama doğru telefonu koyayım. Senin kimlik kartını sensiz çıkarabiliyoruz. Nama Hüseyin bir, Ahmet eksik, o, o da geldi. Tam oldu. Hanımova Ahmet hoş geldin. Star Yusuf hoş geldin. Nokta Fan abla nasılsın? İyiyim, çok teşekkür ederim. Evet Ahmet Emir ee, şey gidiyor arkadaşlar. Bugün internette bir sıkıntı var. Telefonu koyduğum yerde çekmiyor. Tamam ben şuraları toplarken bakın babaannenin ilacını yazdırdım da onu kontrol ediyordum. Evet, canlı yayına herkes katılabilir arkadaşlar. İstek üzerine açtım size canlı yayını. Bir taraftan da makarna pişiriyoruz arkadaşlar. Yap altına. Ee, Ham, Naime Hüseyinova abla, Naime Hüseyinova der misin? Naime Hüseyinova Star Yusuf Eri demiş. Evet buradayım. Ben şimdi sizlere hep devam edeceğim arkadaşlar. Şuna bir azıcık yağ dökeyim. Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza tarihimize bakalım kimler katılacak. Bugün e, merkezden açacaktım size ama merkezde kondürüm olmadığı için açamadım arkadaşlar. Otururken arabanın yanında Edirne'yi gösterdim size. Bundan biraz kedilere de veririz. Ha. Hoca atsa da eve geldik Çınar. Hoca atsa da bizi eve geldik. Evde bunu halledelim bakalım. Attı bize şeyi. Fatih Hoca abla bu ver onlara. Artık köydeyim. Nasıl vereyim onu onlara? Tamam. Geç kaldık.
Geç kaldık. O iş hiç olmaz Çınar. Sen de boşuna istedin bu makarnayı. Akşama Mevlüt'e gidecektik. Az kaldı be çocuğum. E gitmeyeceksin de evde mi kalacaksın? Ha, olsun öyle, ben bırakmam seni evde yalnız. Bak öyle sus. Abi iftar yemeği hemen yiğit de geleceğiz ya. İyi tamam, ne yaparsan yap. Giderse de Şahin yengeyi göreceğiz ya. Akrabanın şeyi ya. Evet arkadaşlar, dur şöyle yapalım. Telefonda da sıkıntı kapanıp duruyor. Bir şeyler oluyor gene. Evet bakalım aramıza daha kimler katılacak. Ha, vermiş onu. Telefonu getir, babaannenin kağıdını yap. Evet, canlı yayında devam eder buradan. İ B A N numarasını vereceğiz oraya. Okuyacağız onu tek tek, getir bakalım. Beşe kadar dedi var.
Ne şu E-Devlet hala?
Babaanne kimliğini alayım. on on beş dakikadan fazla var. Arkadaşlar ben bir dakika canlı yayını kapatıyorum. Hemen açacağım arkadaşlar. Hemen açacağım. Bir numara var. Onu yapmaya uğraşırız. Getirsene kimlik şeyleri. Otursana buraya.
Ki babam kimliğini mi istiyor?
Babaannenin iki şey kağıdını yapacağız beşe kadar. Yoksa bayramda onunla uğraşacağız. Ki şeyleri vereceğiz. Evet arkadaşlar, hemen ben size döneceğim.